Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Başarılı oyuncu Selen Seyven geçtiğimiz yıl Baran Yıldırım ile evlenmişti. Selen Seyven yaptığı açıklamada Baran ile harika bir çocuk projemiz var. Önümüzdeki bir seneyi kendisine ayırmayı planlıyorum. Annelik 35 yaşımda gelen muazzam bir proje oldu dedi. Hamile olduğunu duyurdu. Tüm güncel haberlerin hepsi kanalımda. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.